Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizinle beraber güllerimizi ve ağaçlarımızı ilaçlama yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi güllerimiz tekrardan böceklenmeye başladı. Daha önceden ilaçlamıştık ama belli bir süre sonra ilaçlamayı tekrar etmemiz gerekiyor. Şeftalimizde şu anlık bir şey yok. Allah'a şükür. Öncedenki yapraklarımızı da temizledik. İlaçlasanız dahi bu kıvrık kıvrık bitlerden dolayı kıvrılan yapraklar tekrardan bitler gitse dahi düzelmiyor. Onları içlerinden seçtik, yolduk, temizledik. Şu anda gayet sağlıklı gözüküyor. Elma ağacımız da o şekilde. Bunlarda şu anda bir böceklenme yok. Şöyle dediğim gibi önceden olanları ilaçları gitse dahi bu şekilde kıvrık kalıyor. Bunları temizleyeceğiz aralarından. Bunları yok edeceğiz. Elma ağacımız da sağlıklı. Fakat erik ağacımızda da sizin de gördüğünüz gibi yapraklarda bitlenme oluştu. O yüzden hem güllerimize hem erik ağaçlarımızı aşılama yapacağız. Pardon, ilaçlama yapacağız. Bunlar da domateslerimiz. Domateslerimizde de böyle minik minik sineklenmeler oluştu. Şu şekilde. Bunlarda da sineklenmeler var. Bunlara da hafif hafif sıkacağız bunları da. Üzerindeki böcekler dökülsün diye. Bunlar 2 haftalık neredeyse. Şöyle bakın, minik minik sinekler oluşmaya başladı üzerinde. Bunu bitkilere fazla kullanmayacağız. Kayısımızda da aynı. Hiçbir sorun yok Allah'a şükür. Güllerimizi ve erik ağacımızı, sonra bitkilerimize de çok az bir şekilde kullanacağız. Şimdi size de göstereyim hangi ilacı kullandığımı. Ziraatçılarda bulabileceğiniz şöyle bir ilaç var. Hekplan. Ben devamlı bunu kullanıyorum. Önceki videolarımızda izlediyseniz orada da tavuk biti için puzzle diye bir ilaç var. İkisini birlikte alıyorum. Uzun zamandır kullanıyorum ve yani gayet güzel sonuç veriyor. Bir saat içinde bütün haşereleri öldürüyor. Yalnız yapacağınız zaman şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Hava durumu en azından 2 saat kadar yağmur yağmaması gerekiyor. Yağmursuz günlerde yaparsanız daha kalıcı olur. 2 saate kadar, 1 saatte öldürüyor kesin. 2 saate kadar da böyle yavrularını, lavralarını onları da yok ediyor. Şimdi böyle 1,5 litrelik bir Pompamıza şöyle bir ölçek siz de çorba kaşığı kullanabilirsiniz ölçek yoksa. Katıyoruz. Şimdi bunu karıştıracağız. Şöyle karıştırdıktan sonra bir de hava basıyoruz. Şimdi ilaçlamamızı yapalım. Şöyle güllerimizi başını böyle uzun ağaçlarınızı o şekilde yapabilirsiniz. Bunlar da yerde. Bunları bir dakika ayarlayalım. Şu şekilde bunları kullanalım. Bunlar da yok ama olmaması için tekrardan şöyle. Tabi bu sırada ağzınıza mutlaka bir maske falan takın. Ben size göstermelik birkaç kere yapacağım. Sonra tekerimi de takacağım. Böcekler bitkilerinizin gücünü de alıyor. Ne kadar çok olursa o kadar zararları var. O yüzden aslında ağaçları ilk başta olmadan yapsak daha mantıklı. Ağaçlardaki kıvrılmalar da olmaz böylelikle. Pompamızın daha deminki gibi ayarlama şeyi var. Böyle uzun ağaçları ulaşamadığımız yerlere bu şekilde fışkırtarak ilaçlama yapıyoruz.
Özellikle ağaçların gövdesine bu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Çünkü karıncalar çıkıyor. Oraya böcek larvalarını bırakıyorlar. Onlar da tatlı bir şey üretiyor. Sonra karıncalar tekrar onları yemek için çıkıyor. O yüzden karıncaların özellikle çıkmaması için ağaç dallarına, gövdelerine bu şekilde ıslatsanız daha mantıklı, daha iyi oluyor. Ben dediğim gibi devamlı deniyorum. Ve sonucunu yani güzel bir saat içinde bütün haşerelerden kurtuluyoruz. Buradaki güllerimize de aynı şekilde. Bakın burada da filiz veriyor tekrardan güllerimiz. Burada da sarmaşık bir sarı gülümüz var. Dediğim gibi devamlı kullandığım bir ilaç. Her sene böyle yapıyorum. Hiçbir şekilde ne böcek kalıyor, ne böyle ağaçlarımda kıvrılma oluyor. Siz de yapabilirsiniz. Bu arada şeftalilerimizin şöyle göstereyim. Geçen sene bu şeftaliler hiç ağaçta durmadı. Devamlı döküldü. Sonra araştırdım. Fosfor eksikliğinden, toprağın yetersiz oluşundan kaynaklıymış. Ben de doğal fosfor olarak balık pisliği getirdim pazardan. Balık aldığım zaman yanında da rica ettim. Biraz pisliğinden de aldım. Çöplerinden. Getirdim, dibine gömdüm. Bu sene iki kez yaptım bu işlemi. Bakın şeftalilerim o kadar rüzgara, yağmura, doluya karşı maşallahları var. Hani sizin de böyle bir sorunuz varsa siz de yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olursanız çok seviniriz. Kanalımıza da hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.